Arkadaşlar herkese selamlar. Yine koltuğumdayım. Yine bomba gibi bir Assetto Corsa videosuyla karşınızdayım. Videoya geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olmayı, videoya like atmayı ve çıkan sosyal medya hesaplarından da beni takip etmeyi unutmayın. Bmw F82 M4 modumuz var arkadaşlar. Efsane bir mod. Bir önceki Nissan GT-R videosunu da izlemediyseniz hemen şu yukarıdaki karttan giderekten videoyu izleyip like atmayı unutmayın. Şimdi gelelim BMW'mize. Efsane bir renk. Yine turuncu arkadaşlar. Ama bu turuncu BMW'ye ayrı bir yakışıyor hocam. Şuna bir bak ya. 19 inçlik BBS jantlarımız var aracımızda. Şöyle mükemmel Akrapovic egzozumuz var. Bak. Sesi kes. Bak. Bak ses mükemmel hocam. Bu araçtan zaten sesine bitiyorum ya. Mükemmel ya. Yine güzel özelliklerimiz var araçta. Şimdi hepsini sizlere göstereceğim. Aslan bakışa bak ya. Yemin ediyorum arkamda görsem kaçarım yani hocam. Şu aslan bakışa bak. Şimdi birinci özelliğimiz. Kaputumuz açılıyor. Güzel. Hoş. Şu kaputun altına bak. Karbon detaylara bak hocam. Aracın şuna bak ya. Bu ne lan? Oo, hava filtresine bak. Oo, hayvan gibi hava filtresi var hocam. Sesinden gücünden de anlaşılıyor zaten arkadaşlar aracı. Araçta bayağı güzel bir çalışma var yani. Kaputumuz maputumuz da güzel. Araç da bayağı detaylı. Kaputumuzu kapatalım. Sonra park lambalarımız yanıyor. Bunlar da normal lambalarımız bakın. Bunu açtığım zaman ledlerimiz yanıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunu açtığımız zaman da normal parklarımız yanıyor. Şöyle ikisini de bir kapatalım. Onun dışında gelelim aracımızın arkasına, en güzel yeri hocam. Gizlenebilir plakamız var. Şöyle plakayı istediğiniz şekilde gizleyebiliyorsunuz. Biz açık gazlayalım, sıkıntımız olmaz. Gelelim aracın içine arkadaşlar. Şöyle hızlıca geçelim. Direksiyonumuz filan. Oh, mükemmel. F1 vitesimiz var arkadaşlar. Normal manuel vites değil. Bizim bu shifter'ımız bugünlük dinlenecek kendisi. Araya kokumuz var. AK-47. Yine her zamanki gibi tabletimiz var. Bütün özellikleri çalışıyor zaten. Her videoda gösteriyorum arkadaşlar. Bu bayağı bir birebir olmuş zaten. Şöyle ışıklarımızı da açalım. Ayak içi aydınlatmamız var. Şöyle gördüğünüz gibi aşağıda ne kadar görüyorsunuz. Şöyle direksiyonu şöyle sağa doğru çevir çevir çevir. Benim kameramdan göremezsiniz belki. Gördüğünüz gibi şuralarda filan. Şu içeri kamerayı da güzelce bir geçsek aslında güzel oldu. Şimdi yavaştan çıkalım. Bak direksiyonda güzel. Direksiyonda böyle göstergelerimiz falan hepsi uyumlu. F5'ten tekrardan bir içeri geçelim. Niye? Sinyallerimiz çalışsın. Bir iç bir iç yaparız arkadaşlar. İç dış. Hızlanması falan gidişi mükemmel arabanın.
7 vites. Güzel, hoş. İçi dışı. Bu sefer de biraz yoğun trafiğimiz var. Geçen GTR videosunda bayağı bir gazladıktan sonra dedim biraz bu sefer güzel makaslar atalım. Böyle yani arabayla 400 km bastık ya, arabanın sınırlarını zorladık yemin ederim. Şu ikinizin arasından geçer miyim? Tabii ki de geçeriz. Bu sefer normal kornamız var. GTR'daki gibi bir gemi kornamız yok arkadaşlar. Böyle biraz çökeyim. F1 vitesin şeyi ayrı oluyor. Zevki ayrı oluyor. Şimdi manuel viteste istediğin gibi 3'ten 2'ye, 2'ye, 2'ye geçiyorsan geriye tak anasını satayım. Geçiyor ama F1'ler arkadaşlar buna öyle çok izin vermiyor tabii ki de. Araç sizi uyarıyor yani, diyor hocam olmaz, geçemezsin, hayırlı diyor yani. Şanzımanı eline mi almak istiyorsun diyor. Mesela bak ben buna. Oo, tüneldeki sesi kes. Memur Bey, o araya açtığın için teşekkür ederim. Sarı arabalar çok parlıyor ya. Ya tatlı tatlı da bir göt atıyor yani. Hocam arabalar çok mükemmel. İşte siz biraz ilerleyin, şuradan aranızdan şöyle güzelce geçeyim. Evet, bu videoda inşallah böyle kazasız belasız arkadaşlar bitireceğiz videoyu. Bu seferki hedefim bu. Bu videoda hiçbir arabaya çarpmadan düzgün bir şekilde gitmek istiyorum. Geçen GTR videosunda zaten tam böyle mükemmel bam dedik, çarptık arabaya. Bak bak egzoza bak bak bak. Yemin ederim senfoni yapıyorsun ya. Müzik gibi. Hop. Aç yolu, aç yolu. İyi, aranızdan geçtim. Güzel oldu. Buradan aradan sıyrılalım. Efendim daha böyle güzel yanlayamıyorum. Yanlayamadığım için de pek fazla böyle riske girmek istemiyorum. Şimdi efendim yanları yanlayamayız. O böyle diğer kanallardaki arkadaşlar gibi yanlaya yanlaya aralardan geçemiyoruz. Şimdilik bizden bu kadarlık böyle idare edin. İnşallah ilerleyen günlerde de olur. Direksiyona güzel bir ayar çekmem lazım. Onu da anlamadım zaten. Bir ayarlayamadım şunun bir drift ayarını. Olmuyor. Toparlayamıyorum, edemiyorum. Aç ışıkları. Ya çok güzel ya. Sesi mesi çok hoş. Hop.
Tu tu tu. Böyle bir kaptıralım. İyi iyi, güzel gidiyoruz, güzel gidiyoruz. Hiçbir arabaya çarpmadık şimdiye kadar. Hocam yemin ediyorum aralarla maralarla her yerden. 3 şeritlik yolu 4 şerit yaptım be. Patlat patlat patlat. O kadar Akrapovic taktık sana. Masraf ettik. O bir an korktum valla. Bak burada hep kaza oluyor ha. Geçen GTR videosunda da bir tane kamyon tersten gidiyordu. Trafik paketi galiba orada bir sapıtıyor. Uy. Bunları saymam. Bunları saymam. Sütlük. Neyse arkadaşlar, büyük bir kaza yapmadım sonuçta yani. O arabanın orada ne işi var ya, bir anda çıktı karşımıza. Öyle gel iç kameraya geçelim hemen. İşte sözümü tutamadım. Kamera geçişten de böyle oluyordu maalesef ki. Bir anda içten dışa geçtiğimiz için, pardon dıştan içe geçtiğimiz için bir şaşırdım. Neyse sağlık olsun. İlerleyenki videolarla bunları yapacağım. Ben ne çok kaza yapar oldum la iç kamerada. La dış kamerada ne güzel böyle rahat rahat gidiyorum. İçe bir geçtik. Bamladık ya la. Şuna bak, şive geldi <laughs> ağzıma. Neyse arkadaşlar sözümü tutamadım. Hedefimizi gerçekleştiremedik. İç kameraya bir geçtik anasını bir dünya kaza yaptık. Şuna bak. Lan çekil çekil çekil. Şu mikrofonu biraz uzaklaştırın mağazalık. Şimdi de mikrofon masrafı açmayalım kendimize. Renç çekil oğlum. Çekil oğlum. Açın yolu.
Çarptık valla. Bas bas. Açın yolu, açın yolu. Konvoya gidiyorum, açın yolu. Bu iki otobüs. Vallahi iyi geçtim. Vallahi iyi geçtim. Evet efendim. Hiç kaza yapmayacağım dedim ama sözümü tabii ki de tutamadım. Bir sonraki videoda inşallah hiç kazasız belasız böyle güzel makaslar atacağız. Her videoda da olduğu gibi araç, yani her videoda değil mi de her videoda arkadaşlar araç sayısını yavaş yavaş arttıracağım böyle. Mesela geçen 150'den 170'e çıktık bugün. Neyse, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki Assetto Corsa videosunda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Hoşça kalın.